Mümkün vizyonu doğrultusunda ata tohumu kara kılçık buğdayının dağıtım töreninde sizlerle birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Kırsaldaki vatandaşlarımızın yanında olmak ve yerel tohumlarla tarımı destekleyerek çiftçimize nefes aldırmak hedefiyle çalışmalarını sürdüren İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'e bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve bugün burada İztarım tarafından ilçemizdeki yirmi sekiz üreticiye sekiz bin sekiz yüz seksen kilogram ata tohumu kara kılçık buğdayı dağıtılacak. Programımıza başlamadan önce konuşmalarını yapmak üzere İztarım Genel Müdürü Sayın Murat Onkardeşler'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Daire Başkanım, değerli konuklar, değerli üreticiler, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. iki bin on iki yılında Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in Seferihisar'da bir avuç tohumla başlattığı Karakılçık e, projemiz <clears throat> geçen yılda yine e, burada e, dağıtımına devam etmiştik. Bu yıl e, geldiğimiz rakam e, İzmir ve çevresini kapsayan illerde iki yüz yirmi beş bin dönüm araziye ulaşmış durumda. Bu, bu zamana kadar atalık tohumlar e, açısından e, gerçekten çok iyi bir rakam, e, heyecan verici bir rakam. Geçenlerde e, Köykop İzmir Birlik Başkanımız Sayın Neptün Soyer Hanımefendi'nin bir söyleşisinde dinledim. Dünyada her gün e, on altı milyar kişiyi yetecek kadar gıda üretiliyormuş. Fakat dünyada on iki milyar insan var. Yani dört milyar ziyan alıyor. Bize emperyalizmin öğrettiği bir şey var. E, atalık tohumlarla doymazsınız, hibrit tohumlarla doyarsınız diye yıllarca bize bunu anlattılar. Ama hibrit kimse dünyada şu anda yoksulluğa da açlığa da çözüm olamadı. Hala dünyada dünyanın yarısı neredeyse aç. O yüzden bizim için bu pandemi de gösterdi ki e, atalık tohumların, kendi öz tohumlarımızın, kendi yerli ırklarımızın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Bugün burada gerçekten bu e, çok kıymetli bir iş yapıyoruz ve Ödemiş halkının göstermiş olduğu, Ödemiş üreticisinin göstermiş olduğu teveccüh bizim için çok önemli. Rakamlar üzerinde çok konuşmak istemiyorum ama yirmi altı yirmi sekiz üreticimize beklediğimiz verimi alırsak önümüzdeki yıl sadece bugün, bu yılki aldığımız rakamlarla bir buçuk milyon liranın üzerinde bir destek sağlamış olacağız. Bunu artan enflasyonla birlikte önümüzdeki sezon fiyatını hesapladığımız zaman da çok ciddi bir rakama ulaşacak. Ben bize desteklerini esirgemeyen sevgili Belediye Başkanı Mehmet Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bütün ekibine çok teşekkür ediyorum. Daire Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Belediye Başkanımız Tunç Soyer'in e, sevgi ve saygılarını sunarak hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere İzmir Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanı Sayın Şevket Meriç'i davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, çok değerli Yerel Hizmetler Şube Müdürümüz, İzmir Tarımı'nın çok değerli Genel Müdürü ve değerli çalışma arkadaşlarım. Her birinizi Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Her şeyden önce sürdürülebilirliğin hepimizin için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Biraz önce iklimlerden bahsederken Köykop İzmir Birlik Yönetim Kurulu üyesinden arkadaşlarımızla günden güne değişen iklim her birimizi biraz daha zorluyor ve üretim şartlarını olumsuz hale getiriyor. Bizler sahip olduğumuz arazileri, toprağı, coğrafyayı bizden sonraki nesillere olabildiğince sağlam, sağlıklı ve yaşanabilir olarak bırakmak zorundayız. Ve bunun tek bir yöntemi var. Doğanın bize verdiği tohumlarla, yerel tohumlarla ve yerel hayvan ırklarıyla ve daha doğrusu bu bölgenin bize sunduğu yerel imkanlarla birlikte yürütmekteyiz. Yürütmek zorundayız. Bu anlayışla Murat Bey'in de biraz önce söylemiş olduğu gibi yaklaşık iki bin dokuz yılında Seferihisar Belediye Başkanı olduğu andan itibaren başlayan başka bir tarım mümkün anlayışı günümüze geldiğimiz ana kadar aralıksız, sürdürülebilir bir halde devam ediyor. Murat Bey'in verdiği rakamlar aslında çok güzel. Bir avuçla başladığını düşünürsek matematiksel bir katlamayla da gittiğini görmek mümkün. Umarım önümüzdeki yıl çok daha fazla alanlarda bu konuyu yaşıyor oluruz. Ee, biraz da gıda israfına değindi Murat Bey ama günümüz ölçeğinde Türkiye'de yaklaşık günde bir milyon ekmek çöpe gidiyor. Şu anda attığımız buğdayın ne kadar değerli olduğunu anlamalıyız ve yerel tohumlarla birlikte sürdürmeye var gücümüzle devam etmek zorundayız. Bu anlamda emeği geçen herkese, yerel yönetimlere, kooperatiflere, küçük ölçekli üreticilere, muhtarlara, konuyla ilgili emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve bereketli olmasını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz ve konuşmalarını yapmak üzere Ödemiş Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Eriş'i kürsüye davet ediyorum.
Değerli İzmir Büyükşehir Tarımsal Daire Başkanım, İztarım'ın değerli Genel Müdürü, Büyükşehir Yerel Hizmetlerimizin değerli Şube Müdürü, Başkan Yardımcısı arkadaşlarım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, kooperatif başkanlarım, değerli üreticiler, değerli muhtarlarım, Bugün burada yıllar önce Tunç Başkanı yakmış olduğu bir meşalenin bir kıvılcımı da burada. Geçen yıl aynı bu mekanlarda bunu başlatmıştık. Ekimler yapıldı. Ne kadar doğru bir bakış açısı, ne kadar doğru bir yatırım olduğunu da hayat gösterdi. Bugün çok daha fazlasıyla burada değerli üreticilerimize yap, dağıtım yapılmış olan karakılçık buğdaylarımızın dünyada yaşanan Covid'le, yaşanan hastalıklarla ki değişime uğradığı yine söyleniyor dün Sağlık, Dünya Sağlık Örgütü tarafından. Gıdanın, tarımın ne kadar önemli olduğunu, bindiğimiz arabadan, oturduğumuz evden, elimizdeki telefondan, televizyondan ne kadar önemli ve değerli olduğunu hayat bize gösterdi. Hala da göstermeye de devam ediyor. Ama değerli genel müdürümün işaret ettiği bir konu var. Atalık e, tohumlarımızı sahip çıkmadığımız sürece birileri bu boşluğu dolduruyor. Hibrit tohum diyerek adeta genleriyle oynanmış ve bizim de yiyip içtikçe de genlerimizle, hastalıklarla boğuştuğumuz bir süreci yaşıyoruz. Doğa bir bütün, insanıyla, toprağıyla, yaşayan canlılarıyla, havasıyla, suyuyla. Şimdi değerli muhtarım var, Cavit abim, yılların muhtarı, büyüğümüz aramızda. Kaç yıl önce böyle bir hava yaşamıştır. Ekim'in sonu geldi. yirmi yedi yirmi sekiz derecelerde ısı yaşıyoruz. Aylardır doğru dürüst yağmur düşmedi. Yalnız bizde değil, Türkiye'nin değişik yerlerinde de geçen hafta öyle bir seyahatimiz oldu. Oralarda da öyle. Çift sürülüyordu. Sivas'ta Kayseri'ye doğru geliyoruz. Topak topak, yani parçalanmıyor bile topak. Herkes bekliyor. Demek ki daha ne kadar önemliymiş. Sonra e, Ankara'da yaptığımız toplantıda, Sivas'ta yaşanan toplantıda Genel Başkanımızın da işaret ettiği bir nokta var. En doğrusu, en doğru bakış da o. Havza planında yaşamı planlamak zorundayız. O havzada ne varsa havasıyla, suyuyla, kurduyla, böceğiyle, kuşuyla, tabii ki toprağı ve insanıyla. Toprağa bakabildiğimiz kadar, sahip çıkabildiğimiz kadar mutlaka toprak bize çok daha fazlasını veriyor. Hep söylüyor Tunç Başkan, kendine yetebilen dünyada gıda açısından yedi ülkeden biriydik. Şimdi kaçıncıydık sormak gerekir. yüz yirmi sekiz ürün çeşidi yüz kırk ülkeden ithal ediyoruz. Dünyaya dün biz bakarken bugün dünya bize bakmak için yarışıyor adeta. Bizim Kanada'ya gönderdiğimiz seksen iki yılında mercimek tohumu şimdi mercimek olarak tonlarca gemilerle bize dönüyor. Demek ki tarım bizi bakacaksa, Baktıysa geçtiğimiz hele hele bu pandemi sürecince biz tarıma çok daha önem ve değer vermek zorundayız. İztarım'ın ve yine İzmir Büyükşehir'in Tarım Daire Başkanlığı'nın yapmış olduğu bu çalışmalarda biz de ilçemizde yürekten destekliyoruz. Bu yıl, geçen yıl e, ekilen ürünlerin bakımında bir eksikliğimizi birlikte hissettik, gördük. Yerinde kontrol amacıyla da bizim de Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüz ekilen her birimde yine e, ilgili arkadaşlarımız ekilen arazileri ve verimi inceleme, hastalıkları yerinde görme adına sürekli bugün burada beraber olduğumuz üreticilerimizle birlikte olacağız. Yani tohumu verdik, hadi gidin ekin kendiniz bakından ziyade sizin yanınızda siz istediğiniz sürece birlikte yürümeye devam edeceğiz. Dileriz ki bu çalışmalarımız sonuç verecek. Haftaya Ödemiş'te süs bitkilerinin fuar olarak on yedincisini açıyoruz. Aynı zamanda sütün ve süsün merkezi olan Ödemiş'te ayın dördünde de yine Bayındır'da Baysan olarak İztarım'ın çok e, ülkemiz için, bölgemiz için değerli tesisini açacağız. Ovakent'te yine Tunç Başkanımızın da önderliğinde yapılacak olan çiftçi buluşmasında başka planlar var. Genel Başkanımızın, Genel Başkan Yardımcılarımızın da buluşmasına dönüşmesini planlıyoruz. O da gerçekleşirse yine Ödemiş'in tarım olarak, tarımın merkezi olarak Türkiye'nin gündeminde gündemi belirleyen bir kent olma özelliğini Büyükşehirimizin bu engin destekleriyle, Tunç Başkanımızın engin öngörüsüyle hayata geçirmiş olacak. Tohum alacak üreticilerimize bereketler diliyoruz. Biz de Ödemiş'te iki yüz dekara ekim yapıyoruz. Bozdağ'da patatesimizi ekiyoruz. Ova'da, Mursallı'da enginarımızı ekiyoruz. Konaklı'da, Sera'da domatesimizi yetiştiriyoruz. Yani biz de çiftçiyle rekabet içinde olmak değil, aksine önder olmak, birlikte olmak veya yaşanan sorunları birlikte çözüm bulma adına bu çalışmaların içinde oluyoruz. Ben değerli burada tohumu alarak berekete dönüştürecek olan çiftçilerimizi kutluyorum böyle bir önderlik yaptıkları için. Ekilen tohumların berekete dönmesini diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Büyükşehirimizde ayrıca katkıları için de çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsın Tunç Başkan diyorum.
Uğurlamadan önce temsili olaraktan üreticilerimize buğdayları dağıtacağız. Öncelikle Gereli Mahallesi'nden Emine Ceylan'ı buraya davet etmek istiyorum.
Beşiktaş'ta değil mi?
Gereli diye yazın.
He, iyi hadi. Tamam, <laughs> buyurun.
Ee, Emine Hanım bize birkaç bir şey söyler misin? Geçen...
Tabii söyle.
<laughs>
Ee, atalık tohumumuz için e, Tunç Başkan'a teşekkür ederiz. Yani biz de katkıda bulunmamız gerekiyor. Teşekkür ediyorum başkanım. <laughs> Ben sizin kadar usta değilim bu konuşmada başkanım.
Biz size teşekkür ederiz. Ay, siz örneksiniz bu konuda, öndersiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Onu biz sizi kutluyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Hele hele bir kadın üretici olarak sizi burada görmek hepimiz adına da güzel bir şey.
Evet. Susuz tarım, yani en azından e, ovamızın suyunu az kullanmak adına e, buğday ekilebilirdi ama atalık tohumu ekmemiz daha muhteşem olacak. İnşallah e, verimli, bereketli olsun bütün çiftçilerimize.
Evet. Evet, Cumhuriyet Haftası'nda Cumhuriyet Kadın'dan bu sözleri duymak bizim için çok güzeldi.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, kaç çuval veriyorum hemen? Hadi bakalım. Evet, Şevket Bey, Murat Bey.
Murat Bey ve Şevket Bey'i de alalım. Yine iki üreticimiz var.
Kaç, kaç çuval vereyim?
Onları da ben davet etmek istiyorum.
<laughs>
Orada ne kadar yazıyordu?
Ovakent Mahallesi'nden Cahit Dinç. Onu da kürsüye alalım.
Evet. Amalia da bana.
Cahit Bey, sizin söylemek istediğiniz var mı? Önce mikrofonu uzatacağım size.
Teşekkür ediyorum.
Fotoğraf çekimi tamamlansın.
Bereketli olsun inşallah.
Peki.
Sık sık da görüşelim. Kadir Beylerle.
Sizden ayrılmayın. Cahit Bey şu an düşüncelerini bizimle paylaşacak.
Evet.
Mikrofonda buyurun.
Evet Cahit abi konuş bak.
Hepinize merhaba diyorum. Arkadaşlar, çok geç kalmış bir yatırım bu. Çok evvel başlaması gerekirdi. Bu kara kılçık buğdayı atalarınızdan gelen bir tohum. Ben her türlü tarımı yaptım. En hesaplı bunu buldum ve size de tavsiye ediyorum. Herkes bunu eksin. Bir kere sulamadan, enerjiden, gübreden, ilaçtan kurtulacaksınız. Bunlar önemli girdiler. Her gün fiyat artışları var. O bakımdan size teşvik ediyorum, rica ediyorum. Bunu çoğaltalım hep birlikte. Büyükşehir Belediye Başkanı bu katkılarından dolayı çok teşekkür ederim. Eriş Bey'e, Belediye Başkanı teşekkür ediyorum katkıları için. Hikmet Bey'e çok teşekkür ediyorum katkıları için. Bunların sayesinde oldu bu. Herkese hürmetler ve selamlar.
Cahit abi kaç çuval?
Bir üreticimizi daha davet etmek istiyorum. Mescitli Mahallesi'nden Süleyman Altuğ.
Bir. Hadi bakalım abi.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Süleyman Altuğ aramızda mı?
Evet oradayız. Hayırlı olsun abi.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sen tarlanın ucunu yine bir sarı çomak bir dikti.
Dikelim.
Cavit Altuğ aramızda mı?
Cahit abi gel. Değerli muhtarım.
Cahit Bey, sizin duygularınızı alalım. Buyurun lütfen.
Sayın çiftçilerim, Sayın Belediye Başkanım. Bu tohumu daha çok üretip daha çok ekim yapmamız için mümkün olduğu kadar fazla tohum verin.
İnşallah. Çoğalttıkça vereceğiz.
Katkımız olsun. Ukrayna'dan, Rusya'dan buğday getirmeyelim. Kendi topraklarımızda yetişir bu buğdaylar. Ama yanlış politikalar çiftçiyi yok ediyor.
Yetiştirecek çiftçi de var. İşte bu doğrultmak için bir başlangıç. Biz sizlere teşekkür ediyoruz.
Tabii. Teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun. Gel gel gel. Genel Müdürüm siz buyurun bakalım.
Başkanım bakalım böyle. Hikmet abi geçer misin? Hikmet abi döndük abi.
Törenimiz burada sona erdi. Geri kalan üreticilerimize dağıtımlar devam edecek. Tüm üreticilerimize tohumların bereketli olmasını diliyoruz. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyoruz.
Ee, izleyicilerimize bir selam vermenizi istedim başkanım.
Çok teşekkür ediyoruz bize destek verdiğiniz için. Bugün hakikaten burada çok önemli bir gün. Yani üretimimize destek verme adına, başka bir tarım mümkün olduğunu gösterme adına ve ata buğdayımızın geliştirilmesi, daha çoğaltılması adına önemli bir gün. Geçen yıl iki yüz elli dekara ekmiştik, bu sene yaklaşık dört yüz elli beş yüz dekar. Ve üretimimize az evvel e, Murat Başkanım da dediği gibi geçen yılki fiyatlara göre bir buçuk milyon lira girecek ama bu yeni fiyatlara göre çok daha yüksek olacak. Ödemiş'in bir artı değeri olacak. Üretimimize para kazandırmak istiyoruz. Hem onları desteklemek hem onlardan da destek almak istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, sizler için bu etkinliği gözler önüne sermek istedim. İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Tunç Soyer'in katkılarıyla uzun zamandır üstünde çalıştığı projesi, Başka Bir Tarım Mümkün projesiyle bugün burada üreticiye ana tohum desteği yapıldı. Sadece Ödemiş'te değil, Kiraz, Beydağ ve diğer ilçelerde İzmir Büyükşehir Belediyesi başka bir tarım mümkün diyerek çalışmalarını sürdürüyor efendim. Evet, bugün burada İztarım Genel Müdürü Murat On Kardeşler vardı. İzmir Büyükşehir Belediyesi Ödemiş Koordinatörümüz Hikmet Güriş buradaydı ve Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Eriş de buradaydı. Görmüş olduğunuz gibi e, muhtarlarımız, çalışanlar ve üreticiler katıldı.
üç T V T R ekibi olarak bir başka bir tarım mümkün adı altında yapılan tüm çalışmaları canı gönülden destekliyoruz. Çiftçiye ve üreticiye verdiğimiz saygı günden güne artıyor. Onlara sizlerin huzurunda bir kez de biz teşekkür etmek istiyoruz. Üreticilerimiz iyi ki var. Bir başka bir tarım misyonuyla bu çalışmalara imza atan Tunç Soyer Başkanımız iyi ki var. Çok teşekkürler bu yayını izlediğiniz için. yirmi dokuz Ekim bayramımız yarın. O yüzden çok sık karşılaşacağız. Programlarımızda, etkinliklerde beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın efendim.